Yengeçler ve yükselen yengeçler, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle bu haftayı yani 4-10 Kasım haftasını konuşacağız. Bunun öncesinde sizlere küçük bir hatırlatmam olacak. Eğer kanalıma abone değilseniz hemen kanalıma abone olun ve tüm görüş ve önerilerinizi de yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Hadi şimdi ekranımıza dönelim.
Evet sevgili yengeçler, ekranıma geldik. Şimdi bu haftanın önemli göstergelerini inceleyeceğiz. Öncelikle Mars'ın bir transit olacak. Aslan Burcu'na geçiyor. Mars'ın Aslan Burcu'na geçmesiyle birlikte hayatımızdaki eforun ve hareketin gerçekleştiği alanlarda bir değişim olacak. Mars tabii ki Aslan Burcu'nda Yengeç'e göre çok daha iyi bir pozisyonda. Yengeç'te zararlı çalışmıştı. Şimdi artık daha böyle enerjimizin, motivasyonumuzun yükseldiği zamanlara işaret edecektir sevgili yengeçler. Mars'ın Aslan Burcu'na geçmesiyle birlikte artık sevgili yengeçler sizler maddi konularda bazı hareketli zamanlar içerisine girebilirsiniz. Para kazanmaya çalışmak, finansla alakalı bir şeyleri ayarlamak, alacak vereceklerinizle alakalı girişimlerde bulunmak, belki bir kredi çekmek ve bir işe yatırım yapmak veya kendi yatırımlarınızı düzenlemek şeklinde çalışabilecek, cesur olabilecek olduğunuz, girişimler yapabilecek olduğunuz bir zaman, maddi kaynaklarınızı yönetmek için gerçekten aktif bir zaman, para kazanma arzunuzun yüksek olabilecek olduğu bu süreçte eforunuzu bu alanlara, mücadele gücünüzü, istikrarınızı bu alanlara sevk edeceksiniz. Maddi konularda daha istikrarlı olup kendinizi daha iyi hissettirebilecek bir ekonomik seviyeye ulaşabilirsiniz. Bir şeyler satma veya bir şeyler alma konusunda da oldukça uygun zamanlara giriyorsunuz sevgili yengeçler. Pazartesi günü Güneş ile Satürn arasında bir üç. Şimdi buradan sonra söyleyeceklerim ise bu hafta içerisinde hissedecek olduğunuz genel etkiler olarak karşımıza çıkmakta sevgili yengeçler. Güneş ile Satürn arasında bir üçgen açı gerçekleşiyor. Bu üçgen açı ile birlikte sizin kendinizi ifade ettiğiniz alanlarda daha böyle ciddi bir şekilde kendinizi ifade edebilir. Çocuklarınızla alakalı geleceğe yönelik bazı planlar yapma veya çocuklarınızla alakalı yapmış olduğunuz planların devam etmesi, onları uygulama gibi konular söz konusu olabilir.
Kendinizi yaratıcı bir şekilde ortaya koyma konusunda oldukça sorumluluk alabilirsiniz. Eğer bir hobiyle ilgileniyorsanız bu hobilerde daha ciddiye alıp eğlenceli taraftan ziyade veya eğlence içeren neşeli organizasyonlar planlayabilir ya da kendinizi daha yaratıcı bir şekilde ifade edip kendinize olan güveniniz üzerinize gelebilir sevgili yengeçler. Eğer bekar değil, eğer evli ve çocuk sahibiyseniz çocuklarınıza alakalı sorumlulukları da kolay bir şekilde üzerinize alabilir. Eğer bekar bir insansanız, hayatınızda da hoşlandığınız birisi varsa ona karşı bazı sorumluluklarınızı yerinize getirebilirsiniz. Ya da hayatınızda hiç kimse yoksa bu süreçte o aşk hayatınızı ciddi bir şekilde ele alabilir ve bir ilişki, bir aşk ilişkisini yapılandırma konusunda üzerinize düşenleri gerçekleştirebilirsiniz. Yani kendinizi daha böyle güzel, disiplinli, geleceğe yönelik planlı bir şekilde ifade edebilirsiniz sevgili yengeçler. Merkür'ün Kuzey Ay düğümüyle yapmış olduğu bir üçgen açıda olacak. Bu da bu üçgen açıyla birlikte iş hayatınızla alakalı önemli şeyler, özellikle sağlığınızla da alakalı belki önemli şeyler öğrenebilirsiniz sevgili yengeçler. Yani iş ve sağlık hayatında destekleyici gelişmeler söz konusu. Günlük rutinlerinizi iyileştirmek veya iş hayatınızda verimlilik kazanmak için de değerlendirebilecek olduğunuz bir haftayı yaşayabilirsiniz. Sağlığınızla alakalı veya günlük rutinlerinizle alakalı önemli bir bağlantı dediğim gibi gündeminize gelebilir. İş hayatınızı, o günlük rutinlerinizi, hizmet alıp vermeyle de alakalı bir şeyler söz konusu olabilir. Yani bu hafta içerisinde aslında sizler önemli bir imza atma, bir konuşma yapma, görüşme yapma şeklinde de deneyimleyebilirsiniz sevgili yengeçler. Eğer mesela bir notere gitmek gibi veya bir sağlık kuruluşuna gitmek gibi hizmet alınan verilen toplum kamu alanı değil ama böyle insanları ilgilendiren, girilip çıkılan yerlere gidip gelebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Tabii bu aynı zamanda bu alanlarda bir şeylerin uzaklaşmanız, kaybetmeniz gibi de söz konusu olabilir. Bir üzgünlük söz konusu olabilir. Maddi açıdan belki de bir şeylerin kaybına uğrayabilirsiniz. Veya ikili ilişkilerde hayal kırıklığı yaratabilecek bazı durumlar da söz konusu olabilir sevgili yengeçler. Benim sizlere söyleyecek olduklarım bu haftalık bu kadar. Kendinize bakın. Haftaya kadar hoşça kalın.